E, biliyorsunuz E Y T bir aşamaya geldi. Artık önümüzde iki ay gibi bir süre kaldı. E, bizim buradan çıkarabildiklerimiz notlar e, şu ana kadar yapılan açıklamalardan zaten sekiz Eylül doksan dokuz ve öncesi girişlerin hepsi E Y T'li kabul ediyoruz biz. E, eski sisteme baktığımız zaman şu anda da yapılan düzenlemede yirmi, kadınlar yirmi yıl beş bin gün, erkekler yirmi beş yıl beş bin gün şartı bir kere kesin. Yani beş bin günden aşağı primi olanlar hemen emekli olamayacak.
Hı hı.
Burada yapılan hesaplamalarda bir milyon kişinin emekli olacağı hesap edildi.
Hı hı.
Daha sonra prim eksiği olanlar var, yirmi beş yılı eksik olanlar var. Bunlar peyderpey tamamladıkça otomatikman bir kademe sistemi çıkıyor. İleriki yıllara yayla yayla E Y T'li kimse kalmayacak. Herkes emekli olacak. Tabii birkaç yıl sürecek.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Mesela erkekler yirmi beş yıl beş bin gün şartı denmiş. Mesela kadınlar için tamam, hani beş bin günü konuşuyorduk.
Hı hı.
Ee, ama şöyle bir şey var mesela E Y T'liler biraz hani şartsız formül bekliyorlar ya. Mesela işte e, yüksek primi olup e, olanlar var. İşte erken yaşta e, çalışmaya başlamış olanlar var.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir milyon kişi mi sadece şu an?
bir milyon kişi hazır olanlar şu anda.
Hı hı.
beş,
Kesin hani kapsama girenler diyorsunuz.
evet, beş bin gününü tamamlamış, yirmi yirmi beş yılında tamamlamış, hazırda bekleyenler. Hatta bunlar altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin günlere gelenler de var.
Hı hı. Şimdi e, burada Aralık ayı olarak açıklanmasının sebebi de e, aslında bir yandan bütçe görüşmeleri. Çünkü S G K da bunu kendi içinde nasıl ödeyeceğiz e, ve nasıl bir hani nereden ödenecek, işte bütçenin ne, ne kadarı buna ayrılacak, işte kimleri kapsayacak vesaire bunu e, merak ediyor.
Hı hı.
Şimdi teknik olarak bazı detaylar netleşmedi dedik. Bir açalım S G K'daki formüllere de bakalım. Çünkü zaten biz bu süreci en başından beri konuştuğumuzda en önemli başlık neydi? Bunun bir e, mali açısından nasıl bir e, yol izleneceği, nasıl bir ödeme e, olacağı. Şimdi bir başvuru mu olacak? Yani bu süreç nasıl işleyecek?
Şimdi e, E Y T'nin önce Aralık ayına kadar sarkmasının sebebini biraz açalım. Teknik olarak bazı eksiklikler var. Sayın Bakan formülümüz hazır falan dedi ama burada e, o kadar karışık durumda olan vatandaşlar var ki sigortadan başlamış, Bağkur'a geçmiş, Bağkur'dan çıkmış, emekli sandığına geçmiş. Arada boşluğu olanlar vatandaşlar var. Mesela son üç buçuk yıl hala geçerli olacak mı? Son yedi yıl kuralına göre takılanlar var. Burada detaylar var işte bunlar tek bir potaya, tek bir formüle sığdırmak takdir edersiniz zor bir çalışma. O yüzden e, Aralık ayına anca yetişecek bu detaylar ve tabii ki dediğiniz gibi e, bütçeye bir yükü olacak bunun. Her ne kadar borçlanmalarla vatandaşlar bir kısmını bunun kendileri karşılayacaksa da dolay, dolayısıyla e, zorunlu olarak E, bütçeden S G K'ya bu ilk bir milyon kişi için en azından bir kaynak aktarılması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle başa baş gitmesi no- normal.
Şimdi önemli bir başlık var. Tabii ben bu E Y T düzenlemesi konuşulduğunda hep e, hatırlatmak ve aslında biraz hani unutturmamak için. Çünkü çok büyük bir talep var, beklenti var.
Hı hı.
Milyonlarca kişi bu işi bekliyor.
Hı hı.
Senelerdir bu böyle.
Hı hı.
Şimdi artık bir e, kesin bu iş yapılacak dendi. Dolayısıyla hani biz bunları hatırlatmadan geçmeyelim. Staj sigortası e, mağdurları, onlar sigortalarının, e, staj sürelerinin başlangıcının sayılmasını istiyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
E, bir yandan şimdi orada da şöyle bir şey var. Önce bir çalışma yapılıyor dedi. Sonra onların durumu farklı, öyle bir çalışma yok dendi.
Evet.
Şimdi biz buradan ne anlıyoruz? Yani bu süreçte ne aşamaya gelindi? Çünkü bakan en son hani onlar e, bu işten ayrı de, dediğinde bu sefer onlar da itiraz ettiler. E, biz de bu sürecin içine dahil olmalıyız.
Evet.
Bir de şöyle bir durum var. Yani bu hem staj sigortası hem işte Bağkur tarafında hem askerlik borçlanması hem doğum borçlanması.
Bağkur. Bravo.
Diyorlar ki insanlar bize prim e, yapılması için bir en azından ön açın. Yani biz primlerimizi ödeyelim yine. Bir e, hani bütçeye yük olmayalım. Biz kendi e, primlerimizi ödeyelim, ondan sonra emekli olalım.
Evet. Şimdi e, Sayın Bakan bunu bir reform olarak isimlendirdi biliyorsunuz.
Hı hı.
Reform demek köklü değişiklikler demek. E, hatta daha da açarsak geriye doğru hiçbir mağduriyetin kalmaması demek. Şimdi e, staj, e, stajyerlerle ilgili bir bu program izledik. A, sorunun gelişi birazcık yanlıştı. Soru, staj başlangıcı başlangıç kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz şeklinde sorulsaydı Sayın Bakan evet veya hayır diye bir cevap verebilirdi. Bu bir belirsizliğe sebep oldu oradaki sorunun şekli.
Hı hı.
Ama stajla ilgili bir çalışma var. Ee, tabii ki vatandaşın istediği staj başlangıcının, staj girişinin başlangıç kabul edilmesi.
Hı hı.
Çünkü eğer bu başlangıç kabul edilmezse stajyerlerin çoğu E Y T kapsamında kalacak. Çünkü mağduriyet, yani biz E Y T'yi çıkarıyoruz ama arkamıza baktığımız zaman bazı şey kesimler mağdur olacak.
Tabii bu sefer yine bir mağduriyet olacak.
Yine Bağkur tescili mesela, onlar da aynı dört on iki bin hepsini başlangıcı ama vergisini daha önce ödemiş vatandaşlar, onların bir beklentisi var.
Hı hı.
Daha sonra memurların bir askerlik, sivil okul borçlanmalar var. Subayların, işte polislerin, uzman çavuşların. Onlar da büyük talep. Onlar da bir mağduriyet.
Hı hı.
Onların da bir şekilde çözülmesi lazım ki bu bir reform olarak iki bin yirmi üç yılına böyle sıfırdan başlangıç gibi. Arkamızda hiç kimse kalmasın.
Kalmasın. Çetin Bey, hızlıca bu sürece nasıl hazırlanacak hemen onu da söyleyelim.
Hemen, evet. Şimdi e, önümüzde iki ay gibi bir süre kaldı. Sosyal Güvenlik Kurumu il müdürlüklerine yazı gönderdi.
Hı hı.
Aralık ayına kendinizi hazırlayın teknik ve fiziki olarak. Çünkü büyük bir yığılma olacak. Sosyal Güvenlik Kurumu hazırlığını yapıyor. Biz de hep vatandaşlara diyoruz, siz de hazırlığınızı yapın. Çünkü bir yığılma olacak. Vatandaş burada ne yapacak? Önce hizmet dökümünü bir alacak, önüne indirecek, tek tek inceleyecek. Bu sadece toplamına bakmak değildir. En aşağı inip de benim beş bin, altı bin günüm var demek değil. Yıllara göre inceleyecek çünkü hizmet dökümünde bazen çok sıkıntılar çıkıyor. E, çizelgelerinde başkasına ait hizmetler görünüyor mesela. Onlar hiç saymasınlar çünkü kurum onlar çekip alacak emeklilik.
Hı hı.
Bunların hepsi emekliye başvuruda çıkıyor zaten. Şu anda kimsenin emeklilik e, hizmetlerine bakmıyor. Ne zaman emekliye başvurdu o zaman Sosyal Güvenlik Kurumu indiriyor.
Hı hı.
Fazlayı çıkarıyor, geçersiz. Bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yıl otuz, ay üç yüz altmış gün. Bazıları baktığı zaman üç yüz yetmiş gün falan olanlar görünüyor.
Hı hı.
Onlar saymasınlar üç yüz altmış gün. O on günlük fazlalığın parası sayılıyor ama hizmeti sayılmıyor. Onlar üç yüz altmış gün olarak kabul etsinler.